Haluk Bey, EV Charge Show fuarı bugün kapılarını açtı. Sizler de açılışını gerçekleştirdiniz. Fuarla ilgili detayları sizlerden dinleyebilir miyiz?
Bu sene üçüncü kez açıldı fuarımız ve her sene iki katı büyüyerek bu noktaya geldik. Ve bundan sonra da aynı şekilde devam edecek. Esasında bu büyüme sektörün de büyümesi anlamına geliyor. Yani elektromobilite sektörü de aynı hızla büyüyor. 100'ü aşkın firmanın katılımıyla gerçekleşen güzel bir fuar ve tabii paralel etkinliği olarak da konferans başlamış durumda.
Peki ulaşımda elektrifikasyon konusuna değindiğiniz bir oturum gerçekleştirdiniz. Türkiye'de e-mobilite sektörüyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Demin de söylediğim gibi çok hızlı bir şekilde büyüyor elektrikli araç satışları. 145 bin tane elektrikli araç var şu anda yollarda. Bir sene içerisinde 65 bin tane araç satıldı. Düşünün ne hızla büyüdüğünü buradan hesaplayabilirsiniz. Dünyada da aynı şekilde büyüyor elektrikli araçlar ve hatta Avrupa Birliği'nin bir hedefi var 2035 yılında içten yanmalı motor satışları, araç satışları olmayacak. Biz de o yönde hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
Son olarak ziyaretçi anlamında fuardan beklentileriniz neler ve hedef pazarlarınız hangileri?
Bu fuar B2B, yani iş iş odaklı bir fuar. Daha çok hani elektrikli araç görmeye gelenler değil de bu elektrikli araç şarj altyapısında ve şarj istasyonları konusunda profesyonelleri bir araya getiren, işbirlikleri doğuran bir fuar.